Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bu benim ilk videom. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Sarıyer'de arkadaşlar plajda bir günlük vlogumu anlatıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Bir beğeni bir de yorum atarsanız sevinirim. Arkadaşlar buraya Sarıyer'de arkadaşlar Elmas Kum geldik arkadaşlar. Şimdi size tek tek fiyatları söyleyeceğim. Arkadaşlar girişte e, yiyecek içecek sokabiliyorsunuz arkadaşlar. beş yüz T L giriş ücreti. Ama arkadaşlar e, V C'ye gitmek isterseniz arkadaşlar her girişte on beş T L veriyorsunuz. Bunu belirtmek istiyorum. Bunun için buradan çok iyi olmamış arkadaşlar. Hani ödedik, öyle bir şey yazmıyordu. Her girişte bir abla on beş T L istiyor, orada oturmuş. Ve ayrıyetten burada arkadaşlar altın kum da var. Ondan sonra bir plaj daha var arkadaşlar. Buraya damsız girebiliyorsunuz. Öbür yerlere girilmiyor. E, deniz kumlu arkadaşlar. Sabah vakitlerinde giderseniz deniz çok iyi. E, ondan sonra öğleden biz hafta içi gittik. Öğleden sonra kalabalık olmaya başlıyor arkadaşlar. Yani suyun dibi e, görünmüyor ama sabahları çok iyi. Yani öğlen de gittik, bir sıkıntı yaşamadık arkadaşlar. Bayağı iyi yüzdük. Erken saatte gelirseniz bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Hemen böyle daha fazla vlog çekmemi istiyorsanız arkadaşlar bir bu videoya beğeni bekliyorum. İlk videom arkadaşlar. Burada seslendirme yapıyorum. Yani yapmadığım yerlerde olacak. Yani deniz sesini de duyacaksınız. Böyle arkadaşlar.
Hadi tamam gel. Bunu yerine koy.
Ee, benim boyum bir seksen arkadaşlar. Boyum tam geliyor bu arada. Yani sizin bir altmış, bir yetmişi tam e, sınırda boy oluyor. Yani rahatlıkla yüzebilirsiniz. Bizim gittiğimiz gün biraz dalgalıydı hava. Onun dışında iyiydi arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu e, abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar nasıl gidilir onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar şimdi metroya bindiniz. Yeni Kapıdan. Yeni Kapıdan Hacı Osman yapıyoruz. Hacı Osman'a yirmi beş ay biniyorsunuz. Rumeli Kavağı'nda iniyorsunuz. beş dakikalık yürüme mesafesinde arkadaşlar. Bizim de ilk deneyimimiz de güzeldi arkadaşlar. Başka bir şey demeyeceğim. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.